Numaranla gel Avea'ya, konuş doya doya.
Merhaba Akses kızı. Senin görevin BP'lerde çift para dağıtmak. Bu da senin aracın.
Ya her şey iyi de neden tır?
Bu kadar çok çift para ancak buna sığar.
Akses ve BP'den tır dolusu çift para. BP'den 4 kere 100 YTL'lik akaryakıt veya LPG alana 40 YTL çift para.
Farkında mısınız? Aslında hepimiz hayata kusursuz bir yalıtımla hazırlanıyoruz. Türkiye'de gerçek yalıtımın konforunu yaşama katan bir marka var. Tam 43 yıldır. İzocam, yalıtımın Türkiye'deki adı.
Sadece UFO sizi ekonomik ve verimli ısıtır. Kalite ve garantisiyle asla taklit edilemez. UFO, ısıt hayatı.
İnternette vitamin var. TTNet Vitamin. Milli Eğitim Bakanlığı müfredatına göre hazırlanan TTNet Vitamin'de öğrenciler hem eğleniyor hem öğreniyor. Sesli konu anlatımları, görsel canlandırmalar, deneyler ve alıştırmalar, çözümlü örnekler, konu ve ünite tarama testleriyle interaktif eğitim ttnetvitamin.com.tr'de. TTNet, İnternet.
Şimdi tüm Royal Halılar maksimum karta özel 12 taksitle. Royal Halı.
Tefal'den program 8. Ütülediğiniz kumaşın türüne en uygun ısı ve buhar ayarını otomatik olarak seçer. Tefal, ne varsa sende var.
Lezzet yazın, hayata SMS atın, <laughs> kazanın. Çünkü hayat böyle daha güzel. Hayata böyle lezzetler lazım.
Acı çok kaliteli. Ama bu kadar ucuzunu görünce dayanamıyorum. Tasarruf etmek lazım değil mi? Aa, bunlar da ne? Ucuzunu aldınız ya, birkaç çamaşıra mal olabilir. Aa, Ayşe teyze, tasarruf edeyim dedim pahalıya patlıyordu.
Ace çamaşırlara da bütçene de dost.
Devir Ace ile tasarruf devri.
Ace, lekelere düşman, cebinize dost.
D-Smart Extra'dan dilerseniz satın alabileceğiniz size özel paketler. Sinema tutkunlarına özel sinema paketi, içinde sinema paketi de olan ve tüm aileyi ekran karşısına toplayacak aile paketi. Aile paketiyle birlikte gece keyfine özel seçkin birçok kanalla komple televizyon keyfi full pakette.
Üstelik Kasım sonuna kadar yıllık paket satın alırsanız kredi kartınıza peşin fiyatına tam 12 taksit. D-Smart, mutlu bir dünya.
Kitabı New York Times'ın bestseller listesinde bir numaraya yükseldi. Newsweek onu kapak yaptı. İşte dünyaca ünlü Doktor Mitchell Gaynor'ın kansere karşı korunma programı. Anti kanser korunma kılavuzu. Vatanla herkese bedava. Kolon kanseri için 7 önlem. Göğüs kanseri için 7 önlem. Yediklerinizle, içtiklerinizle, herkesin anlayacağı bilgilerle akciğer kanserinden, prostat kanserinden korunma. Anti kanser korunma kılavuzu bu cumartesi Vatan ve Bizim Kahve ile birlikte bedava. Kansere geçit yok.
Profesyonel standartlar artık evinizde. Ariel Professional sıvı leke çıkarıcıyı lekeye ve deterjanınızdan sonra makineye ekleyin. Profesyonellerinki kadar mükemmel sonuçlara ulaşın.
Sıvı, toz ve sprey çeşitleriyle Ariel Professional.
Besel, kalbini sev.
Bu kadar fındık, karamel ve nougat. O kadar çikolatanın içine dalarsa ne olur?
İşte Eti Maximus, işte ayarsız enerji.
Yeni Eti Maximus. Ayarsız enerji.
Electroworld'den en yeni Philips fırsatı. 94 ekran Philips LCD TV sadece 1499 YTL.
Yakıt tasarrufu için aracınızı az kullanmayı düşünebilirsiniz. Ya da daha az yakıt gerektiren Michelin enerji lastiklerini tercih edebilirsiniz. Üstelik güvenlikten ödün vermeden.
Michelin, ilerlemenin en iyi yolu.
Ayla Hanım, Ayla Hanım, bebeğiniz. Ne olmuş bebeğime? Hapşırdı. Hem de iki kere.
Eğer alfiniz yoksa bebeğiniz hapşırabilir, hatta tıksırabilir. Ona bir alf alın, sağlıklı ısınsın. Sevdikleriyle birlikte çok yaşasın. Alf, yaşam bu teknolojide.
İşte Türkiye'nin en çok konuşturan telefonu. Avea hattı alana TTN Mobile D100 cep telefonu sadece 39 YTL. Üstelik faturalıya 109 YTL'lik konuşma, faturasıza her yöne 250 kontör ve her yöne 500 SMS hediye. Avea ile konuş doya doya. Numaranla gel Avea'ya, konuş doya doya.
<laughs>